La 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 la. La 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 la. La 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 la. Çok duygusal bir başlıkla bugünkü dersime başladım arkadaşlar. Bakın orada bir köy var uzakta isimli muhteşem şarkının melodisiyle başlangıç yaptım. Aynı duygusallıkla bugünkü dersimi yapmayı planlıyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu çalışma sorularından yeni partla dokuzuncu sınıf fiziğin birinci ünite soru çözümleriyle başlıyorum. İkinci ünite soru çözümleri için ayrı bir video çekeceğim. Ve bu videoların devamı da gelecek arkadaşlar. If you're ready, let's start and solve all the problems. O zaman arkadaşlar başlıyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bu ne biçim renk be? Aşırı kırmızı. Heh, buradaymış. Tamam. Televizyon sisteminde alıcı ve verici iki ayrı grup bulunur. Verici olan aygıtlar televizyon kamerası ve radyo vericileridir. Alıcı olan aygıtlarsa televizyon alıcısı ve radyo alıcısıdır. Kamerada bulunan tüpler ışık enerjisini elektrik enerjisine çevirir ve bu elektrik enerjisi radyo dalgalarına dönüştürülerek antenler vasıtasıyla evimize kadar ulaşır. Televizyon alıcısı bu elektrik sinyallerini alır ve televizyon tüpünde tekrar ışık enerjisine dönüştürür. Böylece televizyon ekranında görüntü oluşur. Kısaca televizyonun çalışma prensibini anlatan bu paragrafta fiziğin alt dallarından arkadaşlar en çok vurgulanan alıcılar, vericiler, ışık enerjileri geldi, yok şu oldu bu oldu, bağırıyor zaten elektromanyetizma diye. Cevabımız Adana'dır arkadaşlar. Şu kalemi ufaltayım çok az. Evet. Devam. Hmm, <laughs> en az benim kadar tombul bir kişi. Astronot kıyafetleri astronotların farklı ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla çok farklı bölümlerden oluşur. Bu kıyafetler astronotları maruz kalacakları dış etkenlerden korurken temel ihtiyaçlarını karşılayacak yapıda olur. Örneğin kıyafetin gövdesi dayanıklı ve sert olması amacıyla cam elyaftan, yani camla güçlendirilmiş plastik üretilir. Esnek kısımlar su geçirmez ve yanmak, yanmaya dayanıklı özel malzemelerden oluşur. Kask ise astronotun baş kısmını korumak için sağlam, ayrıca ışığı geçirecek kadar şeffaf olan polikarbonattan üretilir ve üstü altın parçacıklarıyla kaplıdır. Astronot kıyafetinin içine giyilen tulum ince borulardan oluşan ve vücudu saran bir ağ gibidir. Bu borularda bulunan su seviyesi sayesinde kıyafetin içindeki sıcaklık sabit kalabilmektedir. Ayrıca astronotların sırtında yer alan çanta kısmında hayatta kalmak için gerekli sistemlerin kaynağı yanında haberleşmeyi sağlayan iletişim araçları da bulunur. Ha, yani bu kıyafetin yapısındaki şeylerden bahsediyor arkadaşlar. Bakalım.
Astronot kıyafetin özelliklerinin anlatıldığı metinde fiziğin alt dallarından hangisinin uğraş alanından bahsedilmemiştir? Hmm. Elektromanyetizma arkadaşlar, aha ben burada gördüm, çanta kısmında hayatta kalmak için sistem vesaire bilmem ne. Aldık. Optik, aha polikarbonat okudum az önce. Hani e, şeffaf malzeme okudum. Termodinamik, bu e, ısı ince borulardan oluşan vücudu saran ağ gibi su sayesinde vücut sıcaklığı aldım. Katı hal fiziği arkadaşlar, bu polikarbonat üretimler, cam elyaflar özel olarak üretilmiş bütün her şey katı hal fiziğine girer ama ben nükleer fizikle alakalı bir şey okumadım bu yapıda. Devam ediyoruz. üç. Ooh, baby. Yön bulmada ve nerede olduğunu bilmek insanın en temel ihtiyaçları arasında yer alır. Tarihin ilk dönemlerinde bu ihtiyaçtan basit gözlem aracıyla giderilmiştir. Örneğin karınca yuvalarının ağzı, ağaçların yosun tutan tarafı ve yıldızların konumu gibi pratik bilgiler yön için ipucu vermiştir. Fakat doğa olayları göz önüne alındığında her zaman bu ipuçlarının kullanılması pusula ve usturlap gibi pusula ve usturlap gibi yön bulma araçlarının keşfini sağlamıştır. Hatta bu aletlere güvenerek insanlar kıtalar aşmış ve uzun yolculukların ardından yeni yerler keşfetmiştir. Bu yolculuklar esnasında karşılaşılan zorluklar sayesinde pusula ve usturlap için farklı versiyonlar da geliştirilmiştir. Okey, buraya kadar sıkıntı yok. Günümüzde bilinen en etkin yöntem ise A B D'nin başlangıçta savunma sanayi için geliştirdiği, sonrasında sivil hayata yayılan G P S uygulamasıdır. Bu telefonlarımızdaki şeyler var ya, aplikasyonlar, hani Google Earth, işte e, Android şeyleri kullanıyoruz, Apple'ın haritalarını kullanıyoruz. Akıllı telefonlarla hayatımızın vazgeçilmez parçası olan navigasyon çalışması için gerekli olan sinyaller bu G P S sayesinde oluşur. Karınca yuvalarıyla başlayan serüvenin geldiği son nokta G P S'in bile zaman zaman ihtiyaçlara cevap vermediği bir gerçektir. Aynen ya, geçen gidelim dedik bir yere, gösterdiği yer alakası yok yani öyle öyle bir yol yok. Çok enteresan. Yön bulmak ile ilgili bilimsel bilginin tarihsel gelişimini anlatan bu metinden yola çıkarak arkadaşlar bu tip sorularda bu metinden yukarıdakilere göre gibi ifadeler kullanıldığında konuyla ilgili tüm bilgimize bakmıyoruz. Sadece metinde belirtilen şeyler üzerinden yorum yapıyoruz. Hepsi doğru olabilir ama metinde bundan bahsetmiş mi, ben bununla ilgileneceğim. Doğru değildir. Bakalım. Merkezinde insanların ihtiyaç ve merakları vardır. Aynen öyle. Böyle bir şey olmasa zaten bilimsel gelişim olmaz. Gözlem, araştırma ve edinilen tecrübeler bilginin üretilmesinin yoludur. Aynen öyle. Yeni bilgiler teknolojinin gelişmesine yol açar. Evet. Bakın öncelikle bu ağaçlardan, maaşlardan pusulalara, usturlaba, pusula usturlaptan G P S teknolojisiyle navigasyonlara doğru ulaşmış. Devam edelim. Son ulaşılan bilgi her zaman arkadaşlar Bulduğum sonuç bir öncekinin kötü ya da yanlış olduğunu göstermez ki. Mesela biz şu an modern fizik ilkelerini uyguluyoruz. Ama Einstein, yani Einstein fiziğini uygularken Newton fiziği yanlıştır, kesinlikle doğru değildir diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Gitti. D seçeneği zaten cevap. Gelişen teknoloji her ihtiyaçlar, yeni ihtiyaçlar doğurur ve yeni bilgi arayışına gidilir. Aynen. Bunu da aldık. Cevabımızı bulduk zaten. Devam. dört numaralı sorudayız. Şimdi bu soru galiba biraz uzun. Şöyle şey yapalım. Heh. Fizik dersinde tahtaya bu soruyu yazan Ayşe öğretmenin sınıftan aldığı cevapların bazıları şöyle. Demiş ki Ayşe öğretmen, Ali altmış metre yürüyor. Ali nerededir? Şimdi arkadaşlar altmış metre yürüyor demek çok ucu açık bir şey. altmış metre ileri mi gidiyor, geri mi gidiyor? Mesela benim buradan markete gidip gelmem de altmış metre. Yani bilmiyoruz ki neyden bahsetmiş. Bakalım ne diyor? Aldığı cevaplar. Başladığı yerden, aha benim az önce söyledim. Evden çıktım, markete gittim, P T T'ye gittim, geri geldim. E, altmış metre gitmiş olabilirim. altmış metre ilerledir. Aynen öyle olabilir. otuz metre geridedir. Evet, bir miktar ileri bir miktar geri gitmiş olabilir. Bunların hepsi okey. Verilen cevapların hem doğru hem yanlış olabileceğini vurgulayan Ayşe öğretmen aslında sorunun bu haliyle cevaplamak, cevaplamak için oldukça eksik olduğunu söyler. Aynen öyle. Öğrencilerine soruda yer almayan ama cevaplanması için gerekli bilgileri sorar ve hemfikir olduğu noktalar şöyleymiş. Başlangıçta nerede olduğu bilinmemektedir. Okey. İzleyeceği doğrultu verilmemiştir. Okey. Hangi yöne gitmektedir? Ayşe öğretmen sorunun eksiklerini gidererek öğrencilerine tekrar yöneltir. Ayşe öğretmenin başvurduğu beyin fırtınası yöntemiyle arkadaşlar bakın burada doğrultulardan, yönlerden, başlangıç noktalarından bahsettiğine göre bir yer değiştirme ifadesi var. Yer değiştirme ifadesi bizim için vektörel bir ifadedir. Ve evet, D seçeneğinde bu vektörel ifadeyi de görüyoruz. beş. Sınıf içi hazırlanan bir etkinlikte türetilmiş büyüklüklerin hangi temel büyüklüklerden oluştuğunu bulmak üzerine bir oyun konulmuştur. İlk torbada üzerinde temel büyüklüklerin simgesini yapıştırıldığı küreler vardır. Hız. He, bakın arkadaşlar, hız metre bölü saniyedir değil mi birim olarak? Bakın metre birimi için bu, saniye birimi için de bu top konmuş. Okey. Yan tarafında bulunan kutular üzerinde ise türetilmiş büyüklükler yapıştırılmıştır. Kutu üzerinde verilen büyüklüğü oluşturacak şekilde torbadan küreler seçip kutuların içerisine atılmaktadır. Torbada her simgeden on tane vardır ve aynı simgelerden kullanılan birden fazla ifadenin her biri için ayrı top atılacaktır. Her biri için ayrı top atılacaktır diyor. Şimdi bakalım. Alan. Arkadaşlar alan ifadesi Kenar ile kenarın çarpımıdır. Mesela dikdörtgen alanı düşünecek olursak A çarpı B mi? Bu uzunlukların hepsi metre çarpı metre olursa o zaman ben buraya iki tane metre topu koymam lazım. O zaman iki tane topu seçtim. B seçeneğini eledim. Özkütle D eşittir M bölü V'ydi hatırlarsanız. M kütle kilogram, V ise hacim. Hacim ifadesi arkadaşlar aynı büyük büyüklükteki M uzunlukların metrenin çarpımından bulunur. O zaman bizim burada yine metre, metre, metre ve kilogram olarak dört tane top kullanmamız gerekir. Aha da dört. Zaten cevabı ben buldum galiba. Neyse devamlarına da bakalım. Basınç. Basınç P eşittir. Şöyle alalım. G bölü A diye alalım. G kilogram çarpı metre bölü saniye kare bölü alan metre çarpı metre. Buradaki metreler buradaki metreler birbirini götürürse bir kilogram topunu iki saniyeden iki tane ve buradan da M'den bir tane uzunluk olarak yani alıyoruz. dört tanesini seçtik. Cevap zaten C diye belirlendi de olsun. Kuvvet. Kuvvet eşittir M çarpı A'dır formülü. M kilogram, A yine metre bölü saniye karedir. Bakın saniyeden iki tane, metre uzunluktan bir tane ve kilogram olarak da bir tane, yine dört. Cevap zaten C diye bulduk. Arkadaşlar bu sorular çok uzun, aman hocam bilmem ne yaptıramayacağız falan gibi translara girmenizin bir anlamı yok. Zaten T Y T'de otuz dakika süre uzatıldı. O yüzden bununla ilgili bir gerginlik yaşamanızı ben çok lüzumlu bulmuyorum. Altıncı sorudayız. Sınıf içi etkinlikler, büyüklükler ve sınıflandırılması işleniyor. Öğrencilere dağıtılan kağıtlarda bulunan nicelikleri okuyup tahtada belirtilen numaralarla kodlanması istiyor. Bakın bir numara temel skaler, temel vektörel, türetilmiş skaler, türetilmiş vektörel. Hatırlarsanız arkadaşlar temel büyüklüklerimiz, temel büyüklüklerimiz yedi taneydi. Türetilmiş ise bu yedinin dışındakilerdi. Skaler büyüklüklerimizde yön yok iken vektörel büyüklüklerde ise aynı zamanda yön aranması gerekirdi. Hangisini yaptığı kodlama yanlıştır demiş. Bakalım. Kütle ifadesi. Arkadaşlar kütle temel ve skalerdir. Temel skaler bir numara bir demiş. Cancığım doğru söylemiş. Kuvvet ifadesi. Kuvvet arkadaşlar türetilmiştir.
ve yönü vardır. Vektöreldir. Türetilmiş vektörel, türetilmiş vektörel dört numara. Çocuk da aynısını söylemiş Deryacığım. Okey. Hacim ifadesi. Hacimde bir formülü var. Türetilmiş ve skalerdir. Hacmin yönü olmaz. Türetilmiş skaler hangisi? üç numara. Enes şimdi doğru söylemiş. üç numara. Fatma'ya bakın, büyük ihtimal yanlış söyledim. iki ile kodluyoruz. Neyi? Zaman. Zaman arkadaşlar temeldir ve skalerdir. Temel skaler, temel skaler bir numara ama kendisi gidip iki numarayı seçmiş. O yüzden Fatma dant yanlış yapmışsın baby. yedi. Aselsan ülkemizde kurulan ve askeri kökenli bir bilim araştırma merkezidir. Aselsan tarafından üretimi yapılan L G K seksen dört yani lazer güdüm kiti askeri envantere girmiş teknolojik bir savunma aracıdır. L G K yarı aktif lazer arayıcı başlık güdüm bölümü, ısıl pil yani elektrokimyasal güç kaynağı, kanat tahrik sistemi ve arka kuyruk bölümünden oluşur. Dört bölümü varmış. Şunları biz bir belirleyelim neler var diye. Mühimmat hedeften yansıyan lazer enerjisine güdümlenir. Hı hı. Arayıcı başlık hedeften yansıyan lazer ışını algılar. Kanatçıklarını bomba lazer ile işaretlenen hedefe doğru yönlendirir. L G K seksen dört kiti ile ilgili yanlıştır. Yansıyan lazer ışınına göre yön bulmaya çalışması fiziğin alt dalı optiktir. Aynen öyle arkadaşlar. Adana'yı aldık. L G K seksen dördün kanatçık hareketi mekaniktir. Doğru. Güdüm işleminin yapılabilmesi için gerekli olan devrelerin devreler elektromanyetiktir. Doğru. L G K'nın teknolojik gelişimi fiziğin alt dalları sayesinde oluşmuştur. Aynen, bütün hepsini bahsediyor. Aselsan seksen dört teknolojik gelişiminde sadece bilim temel, arkadaşlar sadece fizik bilimi temel alınarak bilimsel gelişmeler sağlanamaz. Tıptan, biyolojiden, kimyadan, işte havalardan. Şimdi bu adam uçuyordu belli ki. Uçan adam tabii ki hava durumundan falan etkilenecek. Sadece fizikle biz bunu bahsedemeyiz. O yüzden yedi numarayı Edirne diye aldık. sekiz, hmm, güzel vektör sorusu. K, L, M, N, O, P, R vektörleri eşit kare düzlem üzerine belirtildiği gibidir. Hangisi yanlıştır? Bakın K, L, M, N, P, R, O diye çıkmış. Büyüklüğü en büyük. Arkadaşlar büyüklük dediği zaman yalnızca birimsel uzaklığa bakarız. O'nun bir, iki, üç, dört, beş daha büyük görüyor muyum? L dört birim. Evet, bir numarayı aldık. K, M vektörlerinin toplamı sıfırdır. Vektör toplamı ifadesi ucuca ekleme vektörü ya da iki birim sağ ise iki birim soladır mantığıyla da yorum yapılabilir. K M'ye bakalım. K, M, iki birim sağa, iki birim sola, toplamı sıfırdır. Doğru. P, R vektörlerinin toplamının büyüklüğü L'nin büyüklüğüne eşittir. Bakalım P ve R'yi toplayacağız. P'nin ucuna R'yi eklediğimiz zaman ortaya çıkan bileşke vektör L'nin büyüklüğüne eşittir demiş. Nope, değil arkadaşlar. Eşit büyüklükte dört. Eşit büyüklükte dediği zaman yöne bakmayız. Sadece büyüklük miktarına bakarız. Bu da sayı olarak karşımıza çıkar. iki birim, iki birim, iki birim, iki birim, dört vektör vardır, doğru. P N'nin toplamının büyüklüğü, P'nin ucuna N'yi ekleyeceğiz arkadaşlar. P'nin ucuna N'yi eklersek bizim karşımıza bileşke vektörümüz bir birim güneye doğru çıkar. N'nin büyüklüğünün yarısı kadardır. N'nin büyüklüğü, yöne bakma, sayı istiyor. iki birimin yarısı kadardır. Evet, bu da doğru. Var mı burada anlaşılmayan bir durum? Bence yok. Tepki alamıyorum ama olsun. Ben yine de sormak istedim. Aa, bakalım. Tabloda verilen niceliklerin karşısına sahip olduğu özellik artı işaretiyle, sahip olmadığı özellik eksi işaretiyle ifade edildiğine göre yanlış doldurulmuştur. Türetilmiş büyüklüklerden, temel büyüklüklerden, skaler ve vektörel büyüklüklerden bahsetmiş. Zaten bunları biz sene içerisinde işlemiştik arkadaşlar. Bilmiyorsanız da kitabınızdan lütfen çalışın. Özkütle formülü var. Türetilmiş doğru, yönü doğru. Adana şıkkımız doğru. Hız türetilmiştir, vektöreldir, doğru. Kuvvet. Arkadaşlar kuvvet temel değildir. Kuvvet türetilmiş olması lazım. Skaler de değildir. Vektöreldir. Cevabı bulduk. Potansiyel fark. Potansiyel fark demek volt demek. Volt birimi vardır. Skalerdir. Doğru. Enerji. bir bölü iki m v kareler vesaire. Bunlar bizim için türetilmiştir. Skalerdir. Bu da doğru. dokuza Ceyhan dedik. Niye kapadım onu? Ve son soruya geldik. Bir organik maddenin içindeki radyoaktif karbon miktarını ölçerek o maddenin kaç yaşında olduğu anlaşılabilir. Karbon testi diyoruz ya. Bu yönteme karbon tarihleme yöntemi denir. Karbon tarihleme yöntemini Chicago Üniversitesi'nde W F Libby yöntem, yönetiminde çalışan bir grup bilim insanı İkinci Dünya Savaşı'nı izleyen yıllarda bulmuştur. Libby, C on dört izotopunun arkeoloji, jeoloji, jeofizik ve diğer dallarda tarihleme amaçlı kullanım yöntemini bulduğu için bin dokuz yüz altmış yılında Nobel Kimya Ödülünü almıştır. Buraya kadar okey. Bu yöntem canlıda bulunan C on dört atomlarının birer nükleer saat gibi çalışmasından dolayı, yani C on dört atomunun yarılanmasından ku-, yararlanılarak yapılan tarihlendirme yöntemidir. Canlılar hayatta oldukları sürece yapılarına besin zinciri sayesinde C on dört alırlar. Bu biz mesela C altı H on iki O altı alıyoruz. Mesela karbonhidrat yapısı, şeker yapısı ya da artık neyse. Öldüklerinde ise dışarıdan C on dört alımı durur ve vücuttaki C on dört miktarı azalmaya başlar. Yarılanma süresi beş bin yedi yüz otuz yıl kadardır. Bravo. Yani daha açık ifadeli bir canlı öldükten beş bin yedi yüz otuz yıl sonra vücudundaki C on dört miktarı yarıya iner. Müthiş bir bilgi vermiş. Verilen bilgilere göre hangileri doğrudur?
bir. Karbon tarihleme yöntemi fiziğin alt dallarından nükleer fiziğin uğraş alanıdır. Evet, atom parçacıkları. Bir numarayı aldık. Karbon yöntemiyle yö- tarihleme yöntemi fizik, kimya, biyoloji disiplinin ortak çalışma. Az önce zaten buradaki paragrafta uzun uzun anlatılan şey bunların hepsi. üç. Karbon tarihleme yöntemi nicel verilere dayanır. Nicel sayısal olan veri demektir. Bakın bir sürü yarı ömür, işte yıl kadar, işte bilmem ne, bunlardan hep bahsetmiş. O yüzden üç numarayı da aldık ve hepsi diye seçtik ve ilk testi bitirdik arkadaşlar. Sorular uzun gibi gözükmesine rağmen ben burada tabii birazcık da böyle gıy gıy yaptığım için uzun süreli geçmiş olabilir. Ancak no panik. Her türlü halledeceksiniz. Hiçbir korkunuz olmasın bu sorularla alakalı. Diğer testi biraz sonra çözeceğim. Kendinize iyi bakın. Abone olun kanala. Likelayın, video atın ve beni takip edin. Görüşmek üzere. Bay bay.